Değerli basın mensupları, değerli Malatyalılar.
Başkanım bir dakika, mikrofon şey yapalım, ses çok.
Değerli basın mensupları, değerli Malatyalılar. Herkes gibi engelli bireylerin yaşamın tüm alanlarına katılımı için toplu taşıma araçlarının erişilebilirliği şarttır. Kamuoyuna ivedi bir açıklama ve çağrı için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Minibüslerde, turizm taşımacılığında, şehirler arası otobüslerde ve gemilerde iki bin on sekiz yılında ertelenen erişilebilirlik düzenlemesi hakkının üç yıl daha ertelenmesi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun değişikliği teklifi sunulmuştur. Bir torba kanun içerisinde konulan bu düzenleme engelli bireylerin herkes gibi toplumsal yaşamın tüm alanlarına katılımının engelleyeceği için kabul edilemez. Ülke olarak kabul ettiğimiz ve taraf olduğumuz Birleşmiş Milletler Engellilerin Haklarına İlişkin Sözleşmenin dokuzuncu maddesinde belirtildiği gibi taraf devletler engellilerin bağımsız yaşayabilmelerini ve yaşamın tüm alanlarına etkin katılımını sağlamak ve engellilerin diğer bireylerle eşit koşullarda fiziki çevreye, ulaşıma, bilgi ve iletişim teknolojileri ve sistemleri dahil olacak şekilde bilgi ve iletişim olanaklarına hem kırsal hem de kentsel alanlarda halka açık diğer tüm tesislere ve hizmetlere erişimini sağlamak için uygun tedbirleri alacaklardır. Evrensel bir insan hakkı olan erişim hakkını ertelemekle imzalamış olduğumuz Birleşmiş Milletler Engellilerin Haklarına İlişkin Sözleşmenin dokuzuncu ve bağımsız yaşama ve topluma dahil olma başlıklı on dokuzuncu maddelerinin ihlal edilmesi göze alınmaktadır.
Erişilebilirlik hakkı bütün hakların ön koşuludur ve erişim zincirinin ilk halkasını oluşturmaktadır. Söz konusu toplu taşıma araçlarının erişilebilirliği için gerekli önlemlerin alınmasının ertelenmesi, kamuya açık alanların, konutların ve diğer hakların kullanılmasının olanaksız hale getirilmesi demektir. Sözleşmenin dördüncü maddesinin üçüncü bendinde belirtildiği üzere taraf devletler işbu sözleşmenin uygulanmasını sağlayacak yasalar ve politikaların geliştirilmesi ve yaşama geçirilmesiyle engellilere ilişkin diğer karar alma süreçlerinde engelli çocuklar da dahil olmak üzere engellilere onları temsil eden örgütler aracılığıyla sürekli danışacak ve etkin bir şekilde bu sürece dahil edeceklerdir. Söz konusu toplu taşıma araçlarının erişilebilirliği üç yıl daha ertelemek istenirken hakkın esas öznesi olan engelli bireylere ve örgütlerine danışılmamış, onayları alınmamıştır. Bu teklifin yasalaşması halinde sözleşme ve katılım hakkı bir kez daha ağır biçimde ihlal edilecektir. Biz aşağıda imzası bulunan Engellilerin Ulaşımda Hakları Platform üyesi ve bu açıklamayı destekleyen sivil toplum örgütleri, medya kuruluşlarını, duyarlı kamuoyunu ve mecliste grubu bulunan partileri bu yasa değişikliği teklifinin geri, al- geri alınması amacıyla sürdürdüğümüz mücadeleye destek olmaya çağırıyoruz. Herkes için erişilebilirlik, erişilebilirlik hakkı ertelenemez, erişilebilirlik hemen şimdi diyoruz. Susarak haykırıyoruz, ötelemeye hayır diyoruz. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Merhaba, ne yaptın? Merhaba. İyiyim, sağ ol. Seni sormalı. Dinledin mi?
Sayın Başkan, görüşürüz.